NASA, 1958 yılında kurulduğundan bu yana insanlığın uzayı keşfetme macerasında öncü bir rol oynadı. Ay'a ilk insanı indiren Apollo görevlerinden Mars'ta yaşam izleri arayan robotik keşiflere kadar NASA'nın çalışmaları hem bilim dünyasını hem de halkın hayal gücünü besledi. Ancak NASA'nın uzayla ilgili araştırmaları sadece bilinen gezegenler ve yıldızlar hakkında değil. Uzun yıllardır NASA'nın tanımlanamayan uçan cisimler, UFO'lar ve potansiyel uzaylı yaşamı hakkında da çalışmalar yürüttüğü iddia ediliyor. Resmi olarak NASA, UFO'ların varlığını kabul etmiyor ve bu tür iddiaları komplo teorisi olarak nitelendiriyor. Ancak son yıllarda bu tutumda bir değişiklik olduğunu gözlemlemek mümkün. Özellikle 2021 yılında ABD hükümeti tarafından yayınlanan bir rapor, bazı UFO olaylarının açıklanamadığını kabul etti. Bu rapor, NASA'nın da UFO'lar veya daha doğru bir ifadeyle tanımlanamayan hava olayları hakkında daha şeffaf olması gerektiği yönündeki baskıyı artırdı. NASA, bu baskılar sonucunda UAP'leri incelemek için yeni birimler oluşturdu ve bu konuda daha fazla araştırma yapma sözü verdi. Ancak bu adımlar NASA'nın geçmişte bu tür olayları gizlediği yönündeki iddiaları tamamen ortadan kaldırmıyor. Özellikle eski NASA çalışanları ve yüklenicileri tarafından yapılan açıklamalar, NASA'nın uzaylı yaşamına dair kanıtları gizlediğini öne sürüyor. Bu iddiaların en çarpıcı örneklerinden biri Donna Hare'nin açıklamalarıdır. Şimdi size çok önemli bir iddiayı açıklayacağım. NASA'nın Apollo görevleri sırasında Ay'da görülen UFO'lar için Noel Baba kod adını kullandığı ve bu bilgileri halktan gizlediği iddiası. Donna Hare, 1770'lerde NASA'nın yüklenicisi olan Philco Ford şirketinde çalışan bir teknik illüstratördü. Görevi ay haritaları ve iniş slaytları hazırlamaktı. Hare, yüksek güvenlik izniyle eriştiği bir fotoğraf laboratuvarında ay yüzeyinde görülen UFO'ların fotoğraflardan silindiğini ve bu tür cisimler için Noel Baba kod adının kullanıldığını iddia etti. Ona göre NASA'nın bu tür bilgileri gizlemesinin ardında insanlığın henüz hazır olmadığı gerçekler yatıyor olabilir. Donna Hare'nin iddiaları sadece bir kişinin söyledikleri olarak görülebilir, ancak onun gibi yüksek güvenlik izni olan ve NASA'nın iç işleyişine vakıf olan birinin bu tür açıklamalar yapması iddiaların ciddiyetini artırıyor. Özellikle Hare'nin bir fotoğrafta gördüğü ve yerde gölge bırakan garip bir cismin UFO olabileceğini söylemesi bu iddiaları daha da ilgi çekici hale getiriyor. Ayrıca Hare'nin bir kaynağının kendisine Apollo görevleri sırasında Ay'a 3 UFO'nun indiğini söylediğini belirtmesi bu iddiaları daha da gizemli kılıyor.
NASA resmi olarak bu iddiaları reddetse ve bunları komplo teorisi olarak nitelendirse de, Donna Hare gibi eski çalışanların ifadeleri, NASA'nın uzayla ilgili bilgileri kamuoyuyla paylaşma konusundaki tutumu ve son yıllarda UFO'lar veya daha doğru bir ifadeyle tanımlanamayan hava olayları hakkında artan ilgi bize bir şeylerin gizleniyor olabileceğini düşündürüyor. Belki de uzayın derinliklerinde gerçekten de bizden saklanan sırlar var ve Donna Hare'nin iddiaları bu sırların sadece küçük bir parçası. Peki, sizce NASA gerçekten de bizden bir şeyler mi saklıyor? Yoksa tüm bu iddialar sadece birer komplo teorisinden mi ibaret? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.